Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Zuyyine linnâsi hubbu'ş-şehevat. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Haciru mined dünya ve mâ fîhâ. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderiyyü rahmetullah aleyh: El-ekvânu zâhiruhâ gırratun ve batinuhâ ibratun. Fennefsü tanduru ila zahiri gırratiha vel kalbu yanduru ila batini ibratiha. Hak'tan özge nesne yoktur. Gayrıdan ümidini kes, aç gözün merdane bak, Allah bes, baki heves. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın yoktan var ettiği bu alemin zahir ehline görünen zahiri, bir de batın ehline ikram edilen batını vardır. Ataullah İskenderi bizleri ehli batının sofrasına davet eder. Hayata, dünyaya ve içindekilerine hakikat ehlinin nazarıyla bakmamızı teşvik eder. Bu dünyada, bu fani dünyada, imtihan dünyasında sevinçler, üzüntülerin, huzur, derdin ikizi olarak halk edilmiştir. İnsan düşmanıyla beraber yaratılmıştır. Bazen öyle olur ki hayatta hiç sevmeyeceğiniz, sevemeyeceğiniz bir fıtrattaki insan gelir sizin kapı komşunuz olur. Dünya budur. Aziz Mahmud Hüdayi rahmetullah aleyh dünyayı tarif ederken dünyanın bizi aldatan, mağrur kılan zahirini bize tarif ederken kim umar senden vefayı, yalan dünya değil misin? Muhammedül Mustafa'yı alan dünya değil misin? Yürü ey bi vefa yürü.
Sensin hodbin köhne karı, nice yüz bin erden geri kalan dünya değil misin diye anlatır. Cenab-ı Hak bize bu dünyanın sonradan yaratılanların zahirinin zehir, hakikatinin baldan lezzetli olduğunu anlamayı ikram eylesin. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu, el-ekvan, sonradan yaratılan ne kadar mahlukat içerisinde varlıklar varsa, biliniz ki zahiruha gırratun, zahiriyle iktifa etmeye devam ederseniz, hastalığa bela ve musibet olarak, zenginliğe lütuf ve ikram olarak bakmaya devam eder, sadece hastalıklarla üzülüp, fakirliklerle kahrolup, zenginlikle ve sıhhatle, gençlik ve bedenin güzelliğiyle beraber sevinç ve surur duyarsanız, aldananlardan olursunuz buyurur. El ekvanu, bu kainat bütün zerresiyle beraber zahiruha dış görünüşü gırratün bir aldatmaca, aldatmacadan ibarettir. Kış gününde soğuktan uyuşmuş, hareket edemeyen bir yılan düşünün. Üzerine baktığınız zaman üzerindeki gömleği, dış görünüşü o kadar güzeldir ki, onun o durgun halini görüp, donuk halini görüp, hareket edemediğine bakarak dış görünüşüne aldanan insan, havalar ısınmaya başladığı zaman zehiriyle kahrolur. İşte dünya da böyledir. Ehlullah, hak aşıkları dünyadan sadece kifayet ve ihtiyaç miktarıyla istifade edilmesini tavsiye eder. Fazlasından Allah'a sığınmamızı tavsiye ederler. Nitekim Mevlana Celaleddin Rumi Kaddesallahu sırrahu bir peygamber sevdalısı bir gün evine gelir, eşinden yiyecek bir şeyler olup olmadığını sorar. Var olanla mevcutla bir sofra kurmasını ister. Ama eşi ona evde sofraya konulacak hiçbir şeyin olmadığını söyleyince Biz olsak üzüleceğimiz o durumda Mevlana Celaleddin Rumi sevinçten yerinde duramaz. Aç kaldığı için sevinmiyor. Evinde ekmek ve lokması olmadığı için sevinmiyor. Yokluktan dolayı sevinmiyor. Belki o yoklukla Hazreti Resulullah'a benzediği anı düşünüyor. Ve şöyle diyor: Elhamdülillah, ömrümde ilk kez evim Resulullah'ın evine benzedi diye seviniyor. Bir mümin bütün yaşadıklarına bu nazarla bakarsa, bu zaviyeden bakarsa, nefsine, kalbine, ruhuna en büyük ağırlığı veren hadiseler karşısında bile bir nur fark eder, bir zuhur fark eder, bir çıkış yolu bulabilir. Yıllar önce bir hanım kardeşimiz geliyor. Efendi Hazretlerimizin kürsülerden her zaman söylediği, sıkı sıkıya tembih ettiği nasihatlarını duymuş. Erkek cemaatine daima derdi ki, cemaat-i müslimin, evde hanımın parmağı oynadığı müddetçe ben size asla ikinci evliliği tavsiye etmiyorum. Ben ikinci evliliğin iznini vermiyorum. Bu Allah'ın verdiği müsaadeyi haram kılmak manasında değildir. Bir tavsiyedir. Ben hanımların hatırının kırılmaması için İslam'a çok büyük faydası, çok büyük gayreti, çok büyük fedakarlık ve emekleri bulunan hanım kardeşlerimizin gücendirilmemesi için evde hanımın parmağı oynadığı müddetçe ikinci evliliğe müsaade etmiyorum derdi. Bu tembihleri duyan bir hanım bir gün ağlayarak üstadın huzuruna gelir. Onu mahzun eden şey eşinin ikinci bir evlilik yapmış olmasıdır. Aylar sonra bu haberi alınca kadın hançerlenmiş olduğunu düşünerek bu hali, bu durumu hazmedemez ve belki bir çare olur. Belki beni dinlemeyen, gözyaşlarıma merhamet etmeyen eşim belki üstadın nasihatlarına kulak verir diye ona danışır. Üstad o gelen hanımın laf dinlemeyecek, söz dinlemeyecek, dinleyecek birisi olsaydı bunca nasihatları duymuş olması gerektiğini düşünerek ona Eşinin yaptığı davranış karşısında hanımın şikayetlerine şöyle cevap verir. Eğer kocasının kendisini dinleyeceğini bilseydi belki cevabı farklı olurdu. Ama artık dönülmez bir yola girmiş olduğunu bildiği için bu aşamadan sonra feryat etmek, ağlamak değil, belki yüreği yaralı, kanadı kırık olan o hanımı teselli etmekten başka çare kalmamıştır. Ona başka bir zaviyeden bakarak onun belki de hoşnut olacağı bir tembihte bulunur. Der ki, fazla üzülme, belki de hiç üzülme. Madem ki senin iraden dışında artık vazgeçilemeyecek bir yola girilmiş, şöyle düşün. Ben bu durumla beraber Hazreti Ayşe validemize benzedim. Ben bu durumla beraber Hazreti Safiye validemize benzedim. Ben peygamber hanımlarına benzedim diyerek kendini böyle teselli edersin demişti. Evet, böyle bir durum üstadın da yüreğini yaralamış olmasına rağmen ancak o kadını teselli edecek ilk cevabı bu olmuştur. İşte bizler yaşadığımız hadiseler ne kadar yüreğimizi tahriş etse de, gönlümüzü kanatsa da, gözyaşları ile gözlerimiz ırmağa dönüşse de, eğer düşündüğümüzde, eğer Kur'an zaviyesinden baktığımızda, büyüklerin nazarıyla baktığımızda, hadiselerin hakikatine nüfuz ettiğimizde mutlaka oradan bir nur, oradan bir zuhur fark ederiz. Hazreti İsa Aleyhisselam'a Allah'ın dostları kimlerdir diye sorarlar. Ey İsa, ey Allah'ın peygamberi, Allah'ın dostları kimlerdir diye sorduklarında Hazreti İsa Aleyhisselam, onlar Allah'ın kitabıyla kaim olanlardır. Allah'ın kitabı da onlarla kaimdir. Onlar Allah'ın kitabını hatırlatırlar. Allah'ın kitabı da onları tarif eder. Yıllar önce Yavuz Selim Camii'ne daha medreseye başlamadığım dönemlerde kaldığım yurttan Yavuz Selim Camii'ne pazar sohbetlerine geldiğim günlerde bir sohbet çıkışında bir hoca kardeşimiz demişti ki, Bak, Efendi Hazretlerimizi tanıdıkça şunu anlayacaksın. Ben medreseye başladığım zaman Kur'an'ı öğrenmeye başladım. Kur'an'ı tanıdıkça Üstadım Mahmud Efendi Hazretlerine hayran oldum. Mahmud Efendi Hazretlerini yakından tanıdıkça Kur'an'a daha fazla hayran olmaya başladım demişti. İşte Allah'ın dostları bunlardır. İnsan Allah'ın kitabını tanıdıkça o kitabın ahlakına sahip olan Mevla'nın nazlı kullarını daha çok sever. Allah'ın kullarını, nazlı kullarını sev, tanıdıkça da böyle güzel bir ahlaka sahip insanı madem ki bu kitap yetiştiriyor der ve Kur'an'a daha farklı bir şekilde hayran olur. Mevla'nın kulları dünyayı mamur ederken ahireti ihmal etmezler. Onlar belki hakiki manada ahiretin imarı için çalışır ve çabalarlar. Onlar aşığa maşuk, maşuğa aşık olan kullardır. Ataullah İskenderi kaddesallahu sırrahu el ekvanu zahiruha. Karşınıza çıkan her hadisenin, her oluşun, her mahlukun bir zahiri vardır. Zahirine bakarsanız gırretün, size kendi çirkinliğini yahut kendi güzelliğini göstermez. Bu gözle, yani baş gözüyle bakarak zahirin ötesini görmek mümkün değildir. Ve batinuha, ama bu kainatın batını ise ibretün, insana çok dersler verir. İnsana çok şeyler öğretir. İnsanı alim yapar. İnsanı hekim yapar. Yani hikmet ehli kılar. Kitaplarda okuyup öğrenilemeyecek sırlara vakıf kılar. Zahiruha gırratün, zahirinin peşinden koşanlar hep aldanmış, hep sonunda nedamet duymuşlardır. Tıpkı Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri gibi babalarının çok sevdiği ahlak timsali olan kardeşlerini her türlü günahla yanlışla suçlayıp sonra kuyuya attıktan sonra üzerinden yıllar geçer ve inna kunna hatiun, inna kunna hatiin, biz kesinlikle yanlış yaptık diyerek yaşadıkları dünyaya zahirine verdikleri ihtimamdan dolayı nasıl nedamet duydukları anlatılır. Diğer tarafta Yusuf Aleyhisselam kuyuda olsa bile Allah'ın iradesine teslim olmuş, Allah'ın muradını muradı kılmış, sevmiş ve sevilmiş. Sonunda sadece Mısır'ın sultanı değil, kıyamete kadar gelecek bütün ehli iffetin sultanı olmuştur. Ondan bahsederken Hazreti Allah onun kıssasına Ahsenul Kases buyurmuştur. Kıssaların en güzeli Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası oluvermiştir. El ekvanu dahiruha gırratun. İşte bu kainat sadece görünüşünden ibaret zannedilirse, geceler sadece uykudan, gündüzler sadece ibadetten ibaret zannedilirse, gırratün, herkes aldanmış demektir. Ticaret sadece para kazanmaktan, evlilik sadece şehvetini tatmin etmekten, tahsil sadece maaşa sahip olmaktan, para sadece dünyadaki konforumuzu daha da yükseğe çıkarmaktan ibaret görülürse, akıl dünyayı kazanmak için, kuvvet başkalarına hükmetmek için zannedilirse, işte o zaman gırratün, dünya seni emzirmiş, seni kandırmış, seni meftunları ve mağrurları içerisine katmış demektir. Ama batinuha, bir de bu dünyanın batını vardır ki o o kadar kısık sesle seslenir ki onu ancak kulağı keskin işitenler, onu ancak gözü net görenler fark edebilir. Allah gözünü de kulağını da gönlünü de kendi kelamıyla, kendi huzuruyla, kendi zikriyle cilalamayı bizlere nasip eylesin. Eğer bunu becerebilirsek, Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ey kullarım, unutmayınız ki gönüllerin gözü ancak zikrullahla açılır diyen Hazreti Allah'ın dediğini yapmaya muvaffak olabilirsek, o zaman dünya bize kendini tarif etmeye başlıyor. O zaman bu dünyada bir mümin için ne büyük fırsatlar olduğunu, her saniyenin asırlara bedel bir kıymet, bir nimet olduğunu anlıyor. Bir haramın, bir kötülüğün, bir iftiranın, bir gönül kırmanın ne büyük bir vebal, ne büyük bir azap, ne büyük bir çile olduğunu daha iyi fark etmiş oluyoruz. Fennefsu, Ataullah İskenderi devam ediyor. Fen nefsü. Eğer hadiselere nefsimizle yaklaşmaya devam edersek, eğer hadiseleri nefsimin arzuları ve iştiyakları üzerinden tartmaya çalışırsak, eğer bizim terazimiz nefsin terazisi, bizim değerlerimiz nefsin değeri, bizim kıymetimiz nefsin kıymeti olursa ve nefsü tenzuru ila zahiri gırratiha. Kainatta her hadiseyi dış görünüşü itibarıyla ele alır. Şükredilecek, hamd edilecek yerde isyan eder. Üzünülecek yerde ise sevinç duyar. Nitekim Allah'ın dostlarından birisi eğer kendisine dünya nimetleri akın akın gelmeye başladığı zaman boynunu büker, zembun uccilet akibetuhu dermiş. Zembun uccilet akibetuhu. Cezası peşin olan bir günah kapısı bana açıldı dermiş. Cezası, ukubatı peşin olan bir günahın karşısındayım der, boynunu bükermiş. Ama fakirlikle imtihan olduğunda, eğer yoklukla imtihan olduğunda, darlıkla, sıkıntıyla imtihan olduğunda ise merhaben bi şiari salihin. Merhaba ey salihlerin şiarı, salihlerin alameti, salihlerin tacı der, onu sevinçle karşılarmış. En nefsu, nefis, tenzuru ila zahiri gırratiha. Onun zahirinin aldatmasına nazar eder. Ama vel kalbu, kalp ise, kalp gözüyle bakmasını becerenler ise yaşadıklarından hiç şikayet duymaz. Belki yanzuru ila batını ibretiha, batının ona vereceği dersleri alır, ondan hikmet devşirir. Yıllar önce Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri Kaddesallahu sırrahu, gözleri yaşlı olduğu dönemlerde altmışından sonra çok net görmemeye başlayınca onun kitaplara bakamaması, ibareleri mütalaa edememesi bizi üzerken o hamd ederdi. Allah'a hamdolsun. Cenab-ı Hak önümden geçenleri tanıyamayacak kadar bana bir hastalık verdi. Gözlerimi kapattı. Şimdi yanıma gelenin sesini duymasam kadın mıdır, erkek midir anlayamıyorum. Böylece Cenab-ı Hak beni dünyanın fitnelerinden muhafaza ediyor buyurmuştu. Bu, bu kainatın yaşadıklarının hakikatine bakabilen insanların söyleyeceği sözdür.
Mecnun'u Leyla'nın şekline bakarak ayıplamışlar. Zamanın halifesi merak etmiş. Bu Mecnun nasıl bir güzelliğe meftun olmuş ki kendini kaybetmiş. Bütün dünyada meşhur olmuş. Bana şu Leyla'yı getirin de bir göreyim der. Leyla'yı getirirler, kara kuru birisi çıkar. Normal bir insanın beğenip alabileceği bir güzellik kendisinde yoktur. Sonra Mecnun'u çağırır, onu ayıplayarak der ki, Allah rızası için bunca güzel hanım içerisinde bula bula buna mı aşık oldun deyince Mecnun'un gönlü kırılır. Der ki, sultanım, siz bir de ona benim gözümle bakınız der. Siz bir de ona benim gözümle bakınız. Herkes kendi gözünün en iyi gördüğünü zanneder. Gözle değil, gönülle bakabilenler için her şey tersine dönüverir. Başkaları için aldatıcı derecede güzel olanlar bizim için, o gönül erbabı için artık bir kandırmacadan ibaret olur. Büyükler diyorlar ki, bu kainatta en yalnız olan, en sahipsiz olan, en kimsesiz olan insan gönlüdür. O kadar ki insanların hiçbirisi gönlüne sahip çıkmaz. Kalbine sahip çıkmaz. Bırakır istediği yerde gezsin. Bırakır istediği yerde dolansın. İstediğini düşünsün, istediğini hayal etsin. Bu kadar kıymetli olan, nazargahı ilahi olan bir gönül sahibi tarafından bile sahipsiz bırakılmış, kimsesiz bırakılmış, ortalığa salınmış vaziyettedir. Halbuki sevgili Allah'ımız bize bu kalbi eşyanın hakikatine nazar edebilelim diye vermiştir. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu vel kalbu yenzuru ila batını ibretiha. Kalp baktı mı öyle bakar ki bu kainatın batınına, ila batını ibretiha, batının ibret veren, ders veren, hakikatleri öğreten yüzüne bakar diyor. Allah bir an önce gönül gözüyle bakmayı bilenlerin arasına bizleri ilhak eylesin diyor ve hepinizi sevgili Allah'ıma emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.